Seçtin mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimi tanıtacağım. Birincisi.
Evet arkadaşlar, benim adım Bediye. Ben <clears throat> 6'ya gidiyorum ve 12 yaşındayım. Elif'e bizi bu canlı yayına kattığı için ona çok teşekkür ediyorum. Canım kuzenim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Nehir. 9 yaşındayım ve 3B'ye gidiyorum. Ve Elif'e çok teşekkür ederim. Canım kuzenim, seni çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle marketçilik oynayacağız. Ve marketçilikte ben marketin sahibi. Nehir de marketin müşterisi. İse Elif de marketin elemanıdır. Evet, oyunumuza başlayalım. Şöyle, siz çekilsenize be. Tamam, marketimiz burası işte. Oyun başlasın.
Hoş bulduk.
Dur, sen gelme ilk önce. Evet, başla. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla telefon düştü de. Pardon. Evet, devam edebiliriz. Hadi başlayalım. Eleman, bir çay getir bana.
Hoş bulduk.
Tamam. Ha, siz mi geldiniz? Sen çayımı getir. Hem de bir tane daha getir. Hoş bulduk.
Çantayı alacağım.
Çanta mı bakmıştınız? Bunun fiyatı 50 TL.
Kaç lira? Ben bunu kızıma almak istiyorum. Çok güzel, kızım evde şu an. Arkadaşlar, kızım evde bekliyor ve bu oyunları çok seviyor.
Bunu alınca bunu tutun lütfen. Evet. Hanımefendi bunu almak istedi. Bu bunun seti. Evet. Bu toplam 50 lira. Yani çantayı da aldınız, 100 lira ediyor toplam. Evet, şöyle kenara koyalım.
Sıkıntı yok, benim 200 lira vereyim, bir bedava.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Buyurun.
100 lira verdiniz. Evet, tamam.
Kaç lira aldım? Bir şey diyeceğim.
Başka ne aldınız?
Ben böyle kızıma bir bilezik de alacağım. 3 takım bir şey.
Evet, bunlar 10 lira.
Çok teşekkür ederim.
Bir de size önerdiğimiz başka şeyler de var. Böyle hepsi, hayır tabii ki de.
Oo, bedava mı?
Hepsi kaç lira?
Pardon arkadaşlar.
Hepsi böyle toplam 50 lira.
Ben şunu bir deneyebilir miyim?
Dene.
Sürüyorum.
Buraya gelsin Elif bir dakika.
Sürdüm. Çok güzel.
Geldim.
Ben bunu aldım. Bunu da deniyorum. Şöylece arkadaşlar. Bir de beyaz.
Biraz Tamam, yeterli.
Ben bunu yüzüme sürüyorum. Çok muhteşem. Çok, çok teşekkür ederim. Ben bunu yüzüme alıyorum ve size yine 100 lira veriyorum.
100 lirayı en son kasada Elif Hanım'a vereceksiniz. Elif Hanım kasiyer olduğu için.
Tamam.
Elif Hanım, buraya gelin bir dakika. Geldim. Size şöyle göstereyim. Ruj takımımız var, almak isterseniz. 50 lira.
Şuraya bakabilir miyim?
Ama hepsi set halinde.
Set yani, bakabilir miyim?
Açmayalım.
Tamam, çok güzel. Ben o seti almayacağım ama.
Arkadaşlara da gösterelim. Şöyle bir oje. Rujumuz. Açalım bir göstereyim. Şu an için. Şu bir de şu.
Arkadaşlar.
Evet. Bunu size 50 lira. Toplamda aldığımız şeyleri şimdi seyircilere göstereyim. Şimdi bir tane Barbie. Ve gösterdiğim gibi daha demin ruj takımı. Bir dakika.
Bir de arkadaşlar üçü.
Ruj takımı. Üçlü bileklik. Bunların ikisi takım halinde satılıyordu ama bir şeylik yaptık. Evet.
Ve arkadaşlar en model olan çanta bu.
Evet, bizim marka çantamız. Çok güzeldir ve yumuşaktır.
Bence de o.
Evet, bir de çok ucuza aldı. Karseti. Karset dediğim bu da bunun parçası oluyor arkadaşlar.
Karlar Ülkesi Mutfak Seti.
Evet. Şimdi bunları kenara koyalım. Bir paket yapalım.
Paket yapın. Ben kızıma sürpriz yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar kızım evde ve
Paketimiz.
Evet.
bu çok mutlu olacak.
Nehir Hanım. Nehir Hanım, böyle şeylerimiz de var.
Bakın arkadaşlar.
Tokalarımız ister misiniz?
Bir böyle var.
Şu size çok güzel yakışır kızınıza ya da.
Evet.
Bir bakalım.
Denemeyin bence. Şimdi bandananız var.
Ben bunu kızıma vereceğim. Yani <clears throat> 800 lira hak ediyorsunuz. Çok ucuzsun. Buyurun.
Evet. Şunu aldınız.
Teşekkürler. Arkadaşlar artık ben evime gidiyorum. Hadi size görüşürüz.
Görüşürüz. Toplanın. Evet arkadaşlar, sizinle bir videonun sonuna daha geldik. Biz Elif'in kuzenleri olarak bu videodan memnun kaldık. Sizin de beğenmenizi istiyoruz.
Sarılacağız.
Elif, konuşmayı sana bırakıyoruz.
Abone olun.
Arkadaşlar bu <clears throat> videoya abone olun ve like atın. 1000 like gelirse istediğiniz videoyu çekeceğim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha video çekeceğiz.
Görüşürüz.